Merhaba arkadaşlar, ben Haydar. Bugün sizlerle birlikte Clash oynayacağız arkadaşlar. Ee, taktik üzerine konuşacağız arkadaşlar. Ee, saldırıyı sonra yaparız. Köylerimizi geliştirdik. Aynı zamanda güncelleme geldi oyuna. Bırakanlar yeniden başlasın. Ya da bırakmak isteyenler bırakmasın. Şöyle önceki saldırılarımı izleyelim. Şunlar da vardı, onlar kupa düşürmek için arkadaşlar bazıları. İlk önce şuna saldırmıştım. Bakın arkadaşlar, şu asker taktiğini uygulayabilirsiniz. İyi işe yarar. Dışarıda kaynak çıktığında. İlk önce binayı alın. Eve attım. Klan, klan kalesinde herhangi bir şey var mıdır diye. Ama çıkmadı. Şöyle kaynaklarını aldım. İşte böyle arkadaşlar. Şunu da yıktım. Arkadaşlar barbar mı okçu mu ona siz e, e, nasıl istediğinize bağlı aslında. Yani ne bileyim, savunması daha gelişmiş olmasını isterseniz barbar. Hem menzil olarak hem de şey olarak okçu. Böyle bitti bu da. İşte gördüğünüz gibi bayağı ganimet kasabilirsiniz bu taktikle. Bir de şu var arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Şu. Bu da bayağı vardı da ben az alabildim. İşte bu taktik de iyidir arkadaşlar. İkisinden birini yapın, alırsınız kaynakları. Ama iyi saldırmanıza bağlı.
Asker olarak bunları öneririm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Büyüler falan. Aynen bu şekilde. Devam. Devi yine gördüğünüz gibi üzere e, klan kalesinde herhangi bir şey var var mı diye attım. Kontrol edin yani ilk önce. Şöyle. Gelen varsa alalım. Hızlandırmak için. Bayağı vardı da alamadım. Pek fazla. Böyle. Evet arkadaşlar, neler var ordumuzda bir bakalım. Bir saniye. Büyüler falan tam, kahramanlar tam. Klan kalesine asker birliği istiyorum. Okçu. Sonra veya diyelim. Veya bar bar. Tamam. Gitmiştir arkadaşlar. Güncelleme bayağı e, iyi oldu bence. Genişleme falan da aldık oyunda. <laughs> Hmm. Bir tane dev yapıyoruz. Barbar yani. Evet arkadaşlar, askerlerimiz de bastı. Aynen. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olursanız sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.